Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyoruz.
55-65'in bu hoşuna gitmedi. Sakin olun lütfen.
Medyayı hemen böyle kısayım.
Motosikletimde bir sıkıntı var da o yüzden gelmiştik.
Evet arkadaşlar, cidden bu oyunu oynuyoruz.
Bu elimize bir daha geçmez Tamam, bırakalım gitsinler işte, biz de rahatlarız.
Sesini şöyle biraz şey yapayım. Tamamdır. Bu oyunu oynuyoruz. Yani 100 levele kadar var diye galiba biliyorum.
Biz sorunları çözmek için buradayız.
Hemen atlıyoruz.
Motosikleti içeri getirin.
Getirme Selanik artık U 55 65.
Oo, çok iyi. Gördüğünüz gibi insan böyle eğleniyor yani.
Getirelim mi getirmeyelim mi? Getirin. O alt düzey bir robot.
Siz de eğlenin arkadaşlar.
Burada yetki bende.
Tadını çıkarın.
Siz beni dinleyin.
Yani gide gide illa zorlaşacak.
Sensin alt düzey ve teneke yığını.
Tamamdır. Hop, çok güzel.
Saçmalama. Siz ne yapıyorsunuz robotlar?
Şu kenardan geçelim.
Dünyanın sonu mu bu ne?
Ah!
Motosikleti içeri getirin.
Geberdik.
Robota iki defa aynı şeyi söyletmeyin.
Şöyle geçmek istiyorum.
Hadi hayırlısı.
Şöyle, şöyle ve çok güzel bir şekilde geçtik.
Getirin bakalım.
Arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Lan nasıl geçemedik?
Hatayı gördüm.
Ben geçtim diye biliyorum lan. Şuradan şöyle. Aa, oraya deyince geberiyoruz mu? Tamamdır. Oraya deyince geberiyorsak yaparım. Hemen şöyle. Hemen yaptık arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Aman lollipoplara, çikolatalara falan değme. Yoksa esela. Burası kolay gibi. Evet, geçtik burayı da. Hemen burayı da geçtik. Hemen burası. Burayı da geçtik. Çok iyi.
Ondan özür dileyecektim.
Ananı. Ah! Yapamadık.
Sözünü unutmayacağını düşünüyorum.
Oradaki telefona değmesek çok iyi olacak. Tamam. Tamam. Orada telefon olacak. Değmedik. Tamamdır. Çok iyi. Geçtik burayı da. Hemen burayı da geçiyoruz gibi. Evet, geçtik. Ana Brezilya. Yeniyorsunuz mu? Mücevher. Neyse atlayalım. Aa, tamam geçtik. Burayı da geçelim. Ana geçemedi. Aga vücudum falan geçti ama. Neyse. Oh! Geçtik. Bu bölüm birinci, yani bunu illa bitireceğiz arkadaşlar.
Hemen burayı da yaptık. Gökkuşağı. Tamam, burayı da geçtik arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde. Hemen şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan. Şuradan ve şuradan geçtik. O lazer. Tamamdır. Çok iyi. Oğlum burası kolay ki. Ben böyle durayım. Geçerim ki. Hayır. Öyle durmadım çok da neyse. Oo. Ne yapacağız burada? Direkt ananı. Oha. Hayır. Nasıl ya? Şu kenardan. Tamamdır, geçtik burayı da. Oha. Burayı da hemen geçtik. Tamam, çok iyi. Polis abi biz kaçıyoruz. Hop, kaçtık ki. 20. leveldeyiz. Ana koronavirüs. Burayı da geçtik arkadaşlar. Dükkanda neler var? Gökkuşağı yolu alabiliyoruz mu? O 40 para. Ha, 500 paraymış lan. Neyse, alamıyormuşuz arkadaşlar. Hemen şuradan. Aa! Ben şu kenardan. Oğlum nasıl? O zaman burayı atlayarak. Tamamdır, değme bir şeye. Tamamdır, geçtik. Bu ne dayı? Böyle durayım, geçerim ki. Geçtim. Oo, burayı da geçtik arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde geçtik. Çok iyi. Ah. Oha ya. Nasıl geçemedik ya? Hemen, hemen, hemen. Geçtik arkadaşlar. Fare. Hemen buradan duralım. Hayır, kedi adam. Geçiyorduk normalde de. Geçemedi işte. Şurada dursak geçiyoruz mu? Sesi neden bu kadar kötü? Hiç mi bir ses bu kadar kötü olur? Tamamdır, hemen geçiyoruz. Yani çalışıyoruz. Tamam, geçtik burayı da. Geçtik.
Aman önüme çıkma. Tamamdır, geçtik burayı da be. Hemen. Hemen. Geçtik burayı da. 28'deyiz. O uzaylı. Ha, orayı da mı değmiyoruz lan? Hemen arkadaşlar burayı da geçtik. Yani bugün kaçıncı bölüme gelirsek yani devamını çekmeyeceğim. Yani sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Oo, geçtik burayı da. Abi tikim var ya şuna. Geç hemen, geç geç. Yengeç. Benim burcum da yengeç. Ama yengeçlere inanmıyorum. Yani burçlara inanmıyorum. Burçlara inanmadığım için de inanmıyorum. Lan. Tamam, hemen şu aşağı. Senin ben kafanı. Aa, abi. Orada o varsa vs. Ne? Abi hay ben şansımız. Aga buradan geçmek imkansız gibi ya. Şuradan. Şuradan. Aga elini düz tut ama ya sen de. Tamam, geçtik burayı da, çok iyi. Oğlum Minecraft ne alaka? Geçtik burayı da. Satranç. Hiç sevmem. Bak hiç sevmem dedim. Direkt öldüm aga. Burada an. Tamam, çok iyi. Geberdik lan. Ah. Gebermeseydik çok iyiydi. Oğlum adamın götü bile değdiğinde ölüyor lan, yeter artık. Ya satranç senin al.
O şu adamı takip edeceğim. Nereye gidiyor? Edemedim. Tamam lan. Tamam lan. Arkadaşlar ben şöyle 40 leveli falan gelmeye çalışayım. Evet arkadaşlar, gele gele 50. levele kadar geldim sizin için. Var ya çok zorlu arkadaşlar. Cidden çok zorlu. Zor zor anca gelebildim. Şarkıya iyi bakın. Şarkı çok iyi. Ana inek adam. Kazanırsam inek adamı başkan yapacağım. Oğlum ben de öldüm ya. Aga be. This Öyle miydi? Tamam geçtik burayı da, çok iyi. Ne yapıyoruz lan burada? Aa, uzaylı adam. Tamam şuradan da şöyle çok iyi. Amerika bayrağı mı? Amerikanlı olacağıma güneşte yanarım daha iyi. Cidden ha. Oo geçtik. Aa geçememişiz. Tek aydan geçmeyeceğiz mi? Tam biraz şöyle gelelim. Tamamdır, geçtik burayı da. Kalem mi? Ben uçlu kalem kullanırım kardeş, kalem ne? Hemen burayı da lütfen geçelim. Kalemleri görmek istemiyorum. Geçtim, o şeker dünyası. Oğlum benim neremdeydi lan? Hemen şöyle şöyle şöyle. Yeter adamım. Tamamdır, çok iyi. Geçtik burayı da. Hemen hemen. Tamam geçtik burayı da, çok iyi. Ananı burayı da geçtik. Şaka yaptım. Aman bu videodan sonra gözlerim bozulmasın. Geçtik hemen, çok iyi. Lan onun içinden mi geçecektik ya? Keşke neyse daha iyi belki. Tamam çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Geçtik. 60 tamam.
Hemen böyle. Ve tamam. Çok iyi. Şarkıya iyi bakın. Lan. Abi götüm değiyor ona bile oyun şey diyor ya. Hayır. Lan benim neremdeydi oraya? Benim yerimdeydiyse hamburger hayranıyım. Ya senin ben kapını. Hayır. Oğlum bura ne yapacağız lan burada? Beynim yandı burada da. Ana cidden beynim yandı. Tamamdır, geçtik burayı da. Geçtik hemen burayı da. Arkadaşlar devamının gelmesini sadece istiyorsanız yorumlara devamı gelsin ve like atın. Anca öyle devamı gelir ha cidden. Sadece anca öyle devamı gelir. Tamamdır. Karpuz. Bekle onlar o değiştirir. Aa! Tamam geçtik burayı da. Hemen geçiyoruz burayı. Hemen lütfen lütfen değmeyin bir yere. Aga be. Tamam burayı da yaptık. 67. Tamam. 68'deyiz. Oğlum bu ne? İnşallah gözüm bozulmaz. Oğlum tek onu tutturamadık diye GG olduk lan. Abi ben burayı... Neyse arkadaşlar video bitiyor. Söyledim, abone like atarsanız, abone olursanız ve yorumlara abi oyna derseniz yani oynayacağım. Görüşürüz ve bay bay.